Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine aynı yerimizde sizlerle birlikte piano çalacağız. Ama dün sizlerle birlikte Do'nun rengini öğrendik. Şimdi bakın yeşil renge geçiyoruz. Şimdi bu yeşil renk Re'miz oluyor. Şu boşluklar bizim bu Re'yi uzattığımız yer oluyor. Böyle R, 2, 3, 4, R, 2, Do, 2, R, R. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ben şunları söyleyerek bir şarkımıza başlayayım. R, 2, Do, 2, R, R, Do, 2, R, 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 Do, 2, 3, 4. Arkadaşlar bakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öğrenmek istiyorsanız da DURUTELLA kanalına abone olup yorumlara hangi şarkıyı çalmak istediğimi söyleyebilirsiniz. Ben sonra çalarım. Bay bay.